Robotik kodlama eğitim video serisinin ikinci videosundayız. Aramızda şehirde yaşayıp da bu sese aşina olmayan kalmamıştır sanırım. Kepçenin derinlere inme çabasının vincin onu yükseklere çıkarmasına, usta ve işçilerin melodisinin karıştığı, neredeyse hipnoz edebilecek aksiyona sahip inşaat sesi. Son zamanlarda sonunda ne olacağının görseli girişine konuyor olsa da her gün mahallenin ahalisi olsun olmasın, işi olmayanın, yanından geçenin, gencin yaşlısının ne kadar çimento gitti acaba diye merak eden abinin, pazara giderken komşular nasıl olur acaba diye içinden geçiren ablanın da içinde bulunduğu geniş bir seyirci kitlesine sahip olan milli sporumuz şantiye alanı izleme sporu. Tüm bu yoğun merak içinde ben de buna kayıtsız kalamadım ve bununla ilgili bir proje hazırladım. Projemiz mesafe sensörlü bir giriş kapısı olacak. Bu proje için kullandığımız sensör ve modüller farklı renklerdeki ledlerimiz, mesafe sensörü ve kapının açılmasını ve kapanmasını sağlayacak olan servo motor. İnşaatlara merakımız malum. E, o yüzden giriş kapısında e, iş makinelerinin yüksekliğinde onu tanıyarak açılacak bir kapı olsa, peki bunu nasıl yaparız? Haydi o zaman programa geri dönelim. Şimdi bunun için ben böyle bir düzenek hazırladım. Ee, çok basit bir karton gördüğünüz gibi. Bu kartonun üzerine servo motoru ve üzerine konduğum şu kapıyı hazırladım. Ee, iki renk farklı renkteki ledlerimi yerleştirdim. Ve her bir modül sensörü ve ledi e, şu üzerindeki etiketlerden bahsetmiştim. Onların doğru olan kapılarına yerleştirdim. E, şu anakartımızı da yine kartonun kenarına yerleştirdim. Silikonu tutturdum. Onun dışındakiler bir kısmı elle yapılmış malzemeler, bir kısmı da işte oyuncaklar, hazır e, işte dil çubukları, işte küçük oyuncaklar şeklinde. E, hatta içinde şöyle basit malzemeler bile mevcut. Yani proje yapmak istediğinizde illa e, bir yerden bir şey satın almak zorunda değilsiniz. Evdeki malzemelerle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki Hadi bakalım biz bu projede ne yapacağız? Ee, ben bu mesafe sensörüne belli bir seviyede yaklaştığımda bu kapının açılmasını ve açıldığında da yeşil lambamın yani ledimin yanmasını istiyorum. Belli bir mesafede uzaklaştığımda da bu sefer kırmızı ledimin yanması, yeşil sönecek tabii ki bu sırada. Kırmızı ledimin yanmasını ve kapımın da kapanmasını istiyorum. Bu şekilde bir düzenek hazırlayacağım. <coughs> Bunun için haydi programda yazılıma başlayalım. Şimdi şurada mblock programım açık ekranımda. Şuradan hemen yukarı doğru bir çıkalım. Şuradan tek tek gidelim. Şurada Pinoo başlatıldığında kalmış zaten. Bu kalsın, zaten kullanacağım. Şimdi yukarıdan başlıyorum. Ee, genel değerlerde e, içinde şunlar var. Bunlarla işim yok. L E D ve buzzer'lara geliyorum hemen bir altında. Kullanacağım e, arasında bir L E D vardı. O yüzden L E D durumunu değiştir alıyorum kenara. İki farklı red renkte L E D'im olduğu için de e, bundan bir tane daha kopyalıyorum. Bunu da mouse'la sol tıklayarak şöyle kopyasını çıkart dediğimde bir tanesini daha çıkarmış oluyor. Şöyle şimdilik kenarda tutalım bunları. Birazdan bunları yazılım haline getireceğiz. L E D ve buzzer'larda alacağım başka bir şey yok şu anda. Hemen en altındaki sensör ve modüllere geldim. Burada da e, az önce mesafe sensörü kullandığımı söylemiştim. Şuradan mesafe sensörünü alıyorum. Ve servo motor kullandığımı söylemiştim. Buradan bir de servo motoru alıyorum. Buradan alacağım başka bir şey yok. Ee, onun dışında A C D, sıcaklık, nem, Pinoo Bluetooth gibi bölümler var. Buradan da bu başlıklardan alacağım bir şey yok şu anda. Biraz aşağı geliyorum. Olaylar sekmesinde Pinoo başlatıldığında var. Bu zaten burada kalmıştı. O yüzden tekrar almıyorum. Birazdan kullanacağım onu. Hemen altında kontrol kısmı var. E, işlemi yaptığında biraz beklemesini istediğim için şu saniye bekle kısmını alıyorum. E, bu işlemi bir kere değil, devamlı devamlı yapmasını istediğim için de sürekli tekrarlayı da buradan alıyorum. Şimdi burada iki durumum var. Belli bir mesafede, mesafe sensörüne belli bir mesafede yaklaştığımda kapıyı aç, ışığı yak, yeşil ışık ve uzaklaştığımda da kapıyı kapat ve kırmızı ışığı yak. Yani öyleyse bunu yap, değilse böyle yap. Yani iki durumum var. O yüzden eğer ise değilseyi buradan alıyorum. İki durumlu olaylarda bunu kullanıyoruz. Onun dışında bir de işlemlere geliyorum. Ee, benim bu mesafe sensörüne belli bir değer vermem gerekiyor. Hangi değerde, yani ne kadar yaklaşırsam, ne kadar gelirsem, ne kadar yakınlaşırsak şeklinde. Bu değeri vermek için de şuradan küçüktür, pardon büyüktür kısmını alıyorum. Şurada kenarda dursunlar. Şimdi benim bu işlemleri buradaki düzeneye yaptırmam için bilgisayar aracılığıyla, program aracılığıyla tüm bu e, butonları kullanarak bir cümle yazacağım.
Ve bu cümleyle de buradaki düzenekteki tüm L E D, buzzer, e, L E D ve sensörleri kullanarak harekete geçireceğim. Haydi cümlemizi başlayalım o zaman. Pinoo başlatıldığında ile zaten başlayacağız. O yüzden şöyle yukarıda kalabilir. Bu, bu, birazdan yazacağım cümleyle ilgili bunu sürekli yapmasını istiyorum. Yani bir kere değil. O yüzden sürekli tekrarlayı da hemen yapıştırıyorum altına. Sürekli tekrarla dediğim kısımda iki durum olduğu için eğer ise değilse de hemen sürekli tekrarlanın altına atıyorum. Bu şekilde hazırladım. Şimdi cümlemi okumaya başlıyorum. Pinoo başlatıldığında şu olayı sürekli tekrarlamanı istiyorum. Devamlı. Eğer Pinoo mesafe sensörüne ben belli bir mesafede yaklaşmak istiyordum ya. Pinoo mesafe sensörüne belli bir değerde ise şurada bir hemen işlemler modülünden aldığım şu büyükse kısmını, bakın Pinoo mesafe sensörünü aldığımda şuradaki kısım aktif oluyor gördüğünüz gibi. Yani şu yuvarlak kısmı atabiliyorum. Bıraktığımda oraya direkt yapışıyor ve şu şekilde birleşiyor. Bunu ben yine şuradaki eğerin yanına alırsam bakın burada da yine aktif oluyor. İçine atıyorum. Pinoo başlatıldığında şu işlemi sürekli tekrarlamak istiyorum. Eğer Pinoo mesafe sensörü kaçıncı kapıya bağlı olduğu önemliydi. Burada her bir sensör ve modülün bağlı olabilecek kapılar da mevcut. Siz hangi kapıya bağladıysanız onu seçmeniz gerekiyor. Benimki beşinci kapıda. beşinci kapıya olan bağlı olan Pinoo mesafe sensörüm. Eğer şuraya bir değer vereyim ben. on yazayım. on ise senden kırmızı ışığı yakmanı istiyorum. Bunun için de şu ledlerden bir tanesini alıyorum. Ee, kırmızı ledim benim birinci kapıya bağlıydı. Şu an bu da birde zaten. Yakmanı istiyorum. Yüksek şu kısımlarda yine yüksek ve düşük kısımlar var. Yüksek açıyor, düşük de kapatıyordu. Peki diğer ledim ne yapacak bu sırada? Onları da kapatmanı istiyorum. O yüzden şuradaki led durumunu değiştirin. Diğerini de alıyorum. Bu sefer e, yeşil ışığım benim farklı kapıya bağlıydı. O yüzden şuradan e, hangi kapıya bağlıysa benimki üçüncü kapıya bağlı. Şuradan kapımı seçiyorum. Ve bunu da kapatmanı istiyorum diyorum. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir okuyalım. Pinoo başlatıldığında şu işlemi sürekli tekrarla. Eğer Pinoo mesafe sensörüne, beşinci kapıya bağlı olan bu sensöre ben e, ondan daha uzak bir mesafedeysem, ben on değer verdiğim için burada e, herhangi bir sensörde farklı bir değer verebilirsiniz. Değiştirilebiliyor bu değer. E, birinci kapıya bağlı olan kırmızı ledimi yak. Yüksek dedim. Ama bu durumda da diğer ledim, üçüncü kapıya bağlı olan yeşil ledimi de kapatmanı istiyorum.
Sonrasında bunları yaparken birer saniyede beklemeni istiyorum. Tabii bununla beraber kapının da hareket ediyor olması gerekiyor. O yüzden şu servo motor çalıştır kısmını da alıyorum. Bunu da koyuyorum şuraya. Pinoo servo, bu servo motorum da benim dördüncü kapıya bağlıydı. Bunu da hemen kapısını seçiyorum. Ve şurada açı kısmım var. Kapının servo motora bağlı olacak olan şeyin belli açılarda hareket edebiliyor. kırk beş, doksan, yüz otuz beş ve yüz seksen şeklinde. Ben kırk beşi veriyorum. Şu şekilde. Yani kapım kapalıysa kırk beş derecelik açıda bu şekilde kalmanı istiyorum. Peki değilse ne yapacaksın? O zaman ledlerimin durumu değişecek. O yüzden şu ledlerimin tekrar kopyasını alıyorum. Şuraya atıyorum. Tabii servo motor da değişecek. O yüzden şu üçünü beraber aldık. Birinci kapıya bağlı olan kırmızı ledimdi. Şu ilk durumda açıktı. O yüzden değilse kısmında da bunun kapalı olması gerekiyor. Şunu hemen düşük yapıyorum. Diğer kapıda birinci durumda kapalıydı. O yüzden burada da yüksek yapıp açmam gerekiyor ki birbirinden farklı işlem gerçekleştirebilsin. Ee, burada kapıları değiştirmeme gerek yok. Yukarıdan kopyalamıştım zaten. O yüzden aynı kapılar mevcut. Burada da tabii ki dereceyi değiştirmem gerekiyor. Yani servo motor benim kapımın açılmasını ve kapanmasını sağlayacaktı. Bir kapalıyken belli bir açıdaysa açılması için farklı bir açıya gelmesi gerekiyor. O yüzden buradan ilki kırk beşti. Ben şuradan doksanı seçiyorum. Bu şekilde cümlemi hazırlamış oluyorum. Son bir kez okuyorum. Pinoo başlatıldığında şu işlemi sürekli tekrarlamanı istiyorum. Eğer Pinoo mesafe sensörüm beşinci kapıya bağlı olan bu sensör, e, ondan uzaksa birinci kapıya bağlı olan kırmızı ledimi yak. Bu bana uyarı olsun kapı kapalı diye. Ve yeşil ledimi de kapatmanı istiyorum. Bu sırada da benim kapım kırk beş derecelik açıda dörde kapı, dördüncü kapıya bağlı olan, e, servo motor kırk beş derecelik açıda kapalı kalsın. Ve bununla ilgili biraz beklemeni istiyorum. Saniyeyi de koyduk içine. Eğer değilse de bu sefer birinci kapıya bağlı olan kırmızı ledimi kapat. Üçüncü kapıya bağlı olan yeşil ledimi de yakmanı istiyorum. Ve bu sırada da servo motora bağlı olan dördüncü kapıdaki kapımı da doksan derecelik açıyla değiştirmeni istiyorum. Tüm bu cümleleri yazdıktan sonra bunu kartıma yüklemem gerekiyor artık. Şurada yüklüyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Sonrasında işlemi yapıp yapmadığını da kontrol edeceğiz.
Evet. Bu şekilde tüm bu cümleleri karta yükledi. Gördüğünüz gibi kapı kapalıyken şu anda kırmızı ışığımız yanıyor. Kırmızı ledimiz. Bu bizim e, mesafe sensörüne belli bir uzaklıkta olduğumuzun göstergesi. Kapımız kapalı, yeşil ledimiz kapalı ve kırmızı ledimiz açık. Peki, haydi deneyelim bakalım kapımız açılacak mı? Diyelim ki iş makinemiz yaklaştı. Şu şekilde geliyoruz. Ve ben mesafe sensörüme belli bir mesafede yaklaşmaya başladım. Ve yeşil yandı. Şöyle. İkisini aynı anda yapamadığım için heh, şöyle elimi gösteriyorum. Yeşil yandı, kırmızıyı kapattı ve ben rahatlıkla içeri giriyorum. Hatta içeride bırakayım. İçeri girdikten sonra zaten mesafe sensöründen uzaklaştığım için kapımı tekrar kapatmış oldu. Gördüğünüz gibi mesafe sensörüne yaklaştığımda kapım açılıyor. Servo motor istediğim açıya geliyor. Yeşil ışığımı yaktı. Artık güvenli girebilirsin diyor bana. Belli bir mesafede uzaklaştığımda da bu sefer yeşil ışığı kapatıyor. Uyarı mahiyetinde kapım kapalı, giremezsin, güvenli değil diyor. Ben bu şekilde bir proje hazırladım. Bu sensör modülleri kullanarak. Sizler tabii ki farklı bir proje üretebilirsiniz. Farklı malzemeleri kullanarak. Ben anlatımı bu şekilde yaptım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar diliyorum.